Dijital dünyanın genişlemesiyle birlikte ülkelerin coğrafi sınırlarından daha ziyade dijital sınırlar büyük önem arz etmeye başlamış durumda. Tabii jeopolitik çekişmelerin ve ekonomik savaşların da dijital dünyaya taşımasıyla birlikte devletler, devlet dışı aktörler, terör örgütleri ve konvansiyonel olarak kullanılan, vekalet savaşlarında kullanılan gruplar da artık siber uzay dediğimiz uzayın içerisinde kendilerine birer harekat alanı edinmiş durumdalar. Dolayısıyla ülkeler açısından siber güvenlik çok mühim bir konu olmakla birlikte siber güvenlik kanun tasarısında yer alan başlığa vurgu yaparak söylemek istiyorum. Siber güvenlik Türkiye için milli güvenliğin ayrılmaz bir parçasıdır olarak tanımlanıyor. Tabii bu konunun net olarak önemini ifade ediyor. 8 Ocak 2025 tarihi itibariyle Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile ülkemizde müstakil bir Siber Güvenlik Başkanlığı kurulmuş oldu. Başkanlığın merkezi Ankara, şubeleşme anlamında başkanın oluruyla yurt içinde yapılanabilir. Aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararıyla da yurt dışında şubeler açabilir olarak tanımlanıyor. Tabii siber güvenlik ülkeler için çok önemli olmakla birlikte ülkeyi başa koyduğunuz zaman ülke, toplum ve bireye kadar inen bir durum söz konusu. Burada aslında hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır meselesi karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla biz nasıl ülkemizin coğrafi sınırlarını kara unsurlarıyla, deniz unsurlarıyla, hava unsurlarıyla koruyorsak, siber uzay içinde, siber sınırlarımız içinde topyekün bir mücadele söz konusu olmak zorundaydı. Geçmişe sahip bir takım konular var. Bunlar nelerdir? Ülkemizde siber güvenlik merkeziyetsiz bir konumdaydı. Siber güvenlik kanun tasarısıyla da tanımlandığı üzere kamu kurum ve kuruluşları, kritik altyapılar, gerçek ve tüzel kişiler bu işin bir parçası olmak zorunda. Çünkü bir siber saldırıyı ele aldığınız zaman bir siber saldırı bir şirkete yönelik gerçekleşebilir. Bir kritik altyapıya yönelik gerçekleşebilir. Kritik altyapı ne demektir? Kritik altyapı enerji sektörü, ulaşım sektörü, sağlık sektörü, finans ve bankacılık sektörü, üretim sektörü. Yani durması veya devre dışı kalması durumunda insan hayatını doğrudan veya dolaylı olarak etkileyebilecek bütün endüstriler kritik altyapı içerisinde yer almaktadır. Dolayısıyla kanun siber güvenliği sadece kamu kurumları ve kuruluşları olarak sınırlamıyor. Burada ortaya konulan çok büyük bir irade var. Bu irade de şu: kamu kurum ve kuruluşlarının korunması, kritik altyapıların korunması, gerçek ve tüzel kişilerin siber saldırılara karşı hazır hale getirilmesi, bunlar en önemli konu başlıkları arasında yer alıyor. Tabii Siber Güvenlik Başkanlığı'nın yapısal tasarımına baktığınız zaman Siber Savunma Genel Müdürlüğü, Ekosistemi Geliştirme Genel Müdürlüğü ve Siber Mukavemet Genel Müdürlüğü olmak üzere doğrudan siber güvenlik alanı ile ilgili çerçeveyi çizen 3 genel müdürlük var. Ve 2 daire başkanlığı daha var. Yönetim Hizmetleri Dairesi Başkanlığı ve Dış İlişkiler Dairesi Başkanlığı. Ayrıca müşavirlikler var. Ve Kararnameyle 135 kişilik bir kuruluş insan kaynakları şeyi belirlenmiş durumda mevcudiyeti. Tabii Siber Savunma Genel Müdürlüğü, Siber Mukavemet Genel Müdürlüğü dediğiniz zaman şu akıllara gelebilir. Yani savunmayla mukavemet arasında ne gibi bir farklılık var? Mukavemet savunma değil midir sorusu akla gelebilir. Burayı iyi anlamak gerekiyor. Siber savunma dediğiniz zaman aslında İngilizce karşılığı cyber defense. Kanun tasarısında da bu açıklanmış zaten. Kanun tasarısında diyor ki kamu kurum ve kuruluşlarının kritik altyapıların herhangi bir siber saldırıya karşı proaktif önlemlerinin alınması ve aldırılması noktasında başkanlık icrai faaliyetler yürütebilir. Yani bir kamu kurum ve kuruluşuna yönelik bir siber operasyon olduğunda, bir siber saldırı olduğunda başkanlık doğrudan bu olaya müdahale edebilir veya dolaylı olarak müdahale edebilir. Buradaki saldırının boyutlarını anlamak, saldırının başka kamu kurum ve kuruluşlarına yöneltilebileceği ihtimali de düşünüldüğünde başladığı yerde saldırıyı engellemek ve durdurmak ve bununla ilgili başka kamu kurum ve kuruluşlarına ilgili önleyici faaliyetleri aldırmak işin temelinde var. Bu Siber Güvenlik Başkanlığı'nın kurulmasıyla birlikte tahmin ediyorum ilerleyen dönemlerde siber güvenlik yönetmelikleri ve yönergeleri yayınlanacaktır. Konvansiyonel savaş dediğimiz savaş bugüne kadar insanlık tarihinin, insanın dünyaya ayak bastığı ilk günden geçtiğimiz 25-30 yıla kadar olan süreçte ağırlığını koyan bir savaş unsuruydu. Yani kara harekat ortamı, deniz harekat ortamı, hava harekat ortamı dediğimiz ortamlarda gerçekleşen bir savaştı. Peki bu savaşta 5N 1K denklemine göre düşman kim biliyordunuz? Düşmanı tanımlayabiliyordunuz. Zaten tanımlayabildiğiniz için düşman diyordunuz. Düşman nerede? Bir fikriniz var. Düşmanın ne gibi unsurları var? Düşman neye sahip? Bunları az çok tahmin edebiliyordunuz. Düşman ne zaman saldıracak? Az çok bunu tahmin edebilirsiniz. İklim koşulları, doğa koşulları, yani konvansiyonel ortamın getirdiği koşullar düşmanın ne zaman saldırıp saldırmayacağını ile ilgili ipucu verir. Düşmanın motivasyonu ne? Düşman size saldırarak neyi başarmak istiyor, neyi hedefliyor? Bununla da ilgili bir öngörünüz var. Ama biz hibrit savaş dediğimiz içerisinde siber güvenliğin ve altında siber savaşın olduğu konuya geldiğimizde 5N 1K denklemi tamamen belirsiz bir gaz ve toz bulutuna dönüşüyor. Bu ne demek? Bir, siber savaşta düşman ifadesi yok. İngilizce adversary, hasım ifadesi var. Çünkü siber uzayda size saldıranın kim olduğunu bile anlamanız çok uzun bir süre alabilir. Çok fazla zamanınıza mal olabilir. Bir, tanımlayamadığımız bir unsur var karşı tarafta. İlk anda, T0 anında. İki, hasım neden saldırıyor?
Bunu bilmiyorsunuz. Hasım ne zaman saldıracak? Bunu bilmiyorsunuz. Hasımın size saldırmakla hedeflediği şey, bunu bilmiyorsunuz. Yani konvansiyonel savaşta bildiğiniz şeyler siber savaşta yok. Karşınızda bir bilinmeyenler denklemi var. Dolayısıyla siz bir bilinmeyenler denklemiyle mücadele edebilmek için kendi bilinenlerinizi ve bilinmeyenlerinizi oluşturmak zorundasınız. İşte tam bu noktada siber güvenlik kanun tasarısında çok önemli bir vurgu var. Varlık keşfi ve varlık envanterinin oluşturulması. Yani biz neye sahibiz? Elimizde neler var? Donanımsal olarak, yazılımsal olarak, IT sistemleri, OT sistemleri. Biz nelere sahibiz? Bilgi varlıklarımız neler? Bunların yerli ürün oranı nedir? Yabancı ürün oranı nedir? Bunların hepsini iyi anlamamız gerekiyor. Önce bunları tespit edip, bunları tespit ettikten sonra yine kanun tasarısında risk sınıflandırması yapılmasından bahsediliyor. Bu varlıkların riskleri nelerdir? Bu varlıkların zafiyetleri var mıdır? Bu varlıkların zafiyetleri varsa bu zafiyetler nasıl yönetiliyor ve bugüne kadar nasıl yönetildi? Ve bundan sonra nasıl yönetilecek? Eğer bu varlıkların bir zafiyeti yoksa bugün bilinmeyen ama yarın ortaya çıkacak o varlıklarla ilgili bir zafiyet nasıl yönetilecek? Bunların tamamı siber güvenlik kanun tasarısında ele alınıyor ve başkanlık tarafından bunların bir geniş perspektifte resmi çekilip yönetileceğinden ve denetleneceğinden bahsediyor. Kritik milli güvenlik sistemlerimiz var. Milli güvenliği doğrudan ilgilendiren kritik unsurlarımız var. Demin kritik altyapılar kavramından bahsettik. Örneğin savunma sanayi endüstrisi başlı başına bir kritik altyapı. Dolayısıyla bu endüstrilerde sahip olduğumuz know-how yani deneyim ve bilgi birikimimiz IT sistemlerinin üzerinde duruyor. Sadece insanların hafızasında, insanların beyninin içinde durmuyor. Biz bu birikimi, bu deneyimi aynı zamanda bu sistemlere aktarıyoruz. Bu yazılımlara aktarıyoruz. Bu yazılımlar bu donanımların üzerinde çalışıyor. Tam olarak yine bu noktada kanun tasarısında vurgulanan bir yer, yerli ve milli siber güvenlik ürünlerinin geliştirilmesine destek olmak ve onların sürdürülebilirliğine katkı sağlamak. Tabii bu bağlamda Siber Güvenlik Başkanlığı ülkemizin siber güvenlik meselesini bir milli güvenlik meselesi olarak ele aldığı için ortaya konulan irade ülkemizin bir bu alanda rol model olma, bir rol model aktörü olma kararlılığını yansıtmaktadır.